Evet arkadaşlar, ben e, kum, kalıplarımı çıkarttım e, kalıbımdan. Daha sonrasında çizdiğimiz yerlerden kesimini yaptım. Şu şekilde. Şimdi kalıbın kumaşa yerleştirilmesini göstereceğim. Öncelikle kumaşı nasıl yerleştireceğiz? Ben size bunu göstermek istiyorum. Şimdi kumaşçılarda kumaşlar nasıl satılıyor arkadaşlar? Şu şekilde katlı halde değil mi? Bu şekilde. Biz kaç metre istiyorsak ona göre veriyorlar. Daha sonrasında kumaşın eni hiçbir zaman değişmez. Sadece şöyle değişir. E, teken olduğu zaman kumaşın eni şu şekilde dar olur. Çiften olduğu zaman ise kumaşın eni bu şekilde geniş olmuş oluyor. Çiften kumaş ise yaklaşık bir kırk bir kırk beş civarında oluyor. Tekende ise eni yetmiş santim olmuş oluyor. Ben kumaşımı yerleştirirken bakın kenarı kenarına gelecek şekilde boyuna bu şekilde yerleştirdim. Daha sonrasında kumaş katını bu şekilde yerleştirdim ve e, boyuna yerleştiriyoruz arkadaşlar her zaman. Şimdi burada gördüğünüz kısım kumaş kenarı. Bu genelde önünüze çok çıkacak. Bunu bildiğiniz zaman bundan sonrasında hiçbir zaman karıştırma olanağınız yok arkadaşlar. Şimdi burası kumaş kenarı. Şu kısım ise arkadaşlar kumaş katı oluyor. Katlamaktan aklınıza gelsin. Kumaş katı burası, kumaş kenarı ise burası. Şimdi bizim e, gömleğimizin modeli önden ve arkadan dikişsiz. Yani bu ne demek oluyor? Ön ve arkayı kumaş katına yerleştireceğim anlamına geliyor. Sadece önde neyimiz vardı modelde? E, pat yeri vardı. Pat yeri olduğu için de oraya ayrı bir çalışma uygulayacağız. Zaten önümüzdeki derslerde görmüş olacaksınız. Şimdi ön ortası kumaş katına olacaksa ne yapacağım ben bunu? Şu şekilde yerleştiriyorum. Bakın kumaş katına yerleştirdim. Çünkü e, biz daha önce söylemiştim arkadaşlar, kalıplarımızı çıkartırken her zaman yarım beden üzerinden çalışıyoruz. Yani yarım beden nedir? Bu benim mesela çıkarttığım kalıp sol tarafım oluyor. Diğer tarafı ise nerede? Kumaşın altında. Kumaşı çünkü biz çift kat yerleştiriyoruz. Bu yarımdır ama kumaşı açtığımız zaman ne oluyor? Bütün bir parça olmuş oluyor. Şimdi önde dikiş olmadığına göre ne yapacağım? Ön ortasını şu şekilde kumaş katına böyle yerleştirdim arkadaşlar. Daha sonrasında ise benim arka ortasında da yine aynı şekilde kumaş katına yerleştirmem gerekiyor. Bunun için de kumaş kenarı burası. Buraya yerleştirmeyeceğim. Ne yapacağım? Bunu da aynı şekilde kumaş katına buraya yerleştirmem gerekiyor. Şu şekilde.
Daha sonrasında kol parçamı da yine buraya böyle bu şekilde yerleştiriyorum. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. E, dikkat ederseniz kumaşımı eğer bu şekilde yerleştirirsem oldukça ziyan olacak. Daha sonra, e, ben bunu katlayarak yapmak istiyorum ve bu yöntemi de görmenizi istiyorum. Eğer arkadan dikiş olmuş olsaydı arkadaşlar bunu buraya yerleştirecektik. Ama arkadan dikiş olmadığı için ne yapacağım? Kumaşımı kaydırarak, kat yeri elde ederek yerleştireceğim. Bakın bunu da böyle yerleştirirdim, olurdu. Ama arka ortasında kumaş katı olduğu için ben bunu ne yapacağım? Katlayarak yapacağım arkadaşlar. Şimdi sizlere tekrardan kumaşımı yerleştirmek istiyorum. Bunu da görmüş oldunuz. Şimdi kumaşımı şöyle açıyorum. Bakın. Şimdi bu aynı zamanda çocuk kalıbı da olduğu için kumaşım oldukça fazla arttı ama biz yetişkinlere göre yaptığımız zaman tam ideal gelmiş oluyor hemen hemen. Şimdi öncelikle ön parçamı şuraya şöyle yerleştiriyorum. Ve kumaşımı birazcık daha kaydırıyorum. Bakın kumaş katına böyle yerleştirdim. Şu şekilde. Üstten pay kalmasına dikkat ediyorum. Ve ne yapıyorum? Bu şekilde. Bakın kumaş katını şuraya sıfırladım. Kumaş katı ön ortasına gelecek şekilde böyle yerleştirdim. Bu şekilde. Evet. Şimdi ben bunu bir, bir buçuk santim pay vererek kesiyoruz. Ben buna birer santim pay vererek keseceğim arkadaşlar. Şimdi biz bunu kursta normalde ne yapıyorduk? Kağıdın etrafından çiziyorduk. Daha sonrasında altına karbon kağıdı koyup altına geçiriyorduk. Sarı karbon kağıdı ile yapıyorduk bu işlemi. Ben burada prova gerektirmediği için sadece birer santim pay verdim. Göz kararı yaptım bunu. İsterseniz sizler de parşömen kağıdıyla da işaretleyerek yapabilirsiniz.
Evet. Şimdi şu alt parçadan da arkadaşlar arka parçamı şimdi ne yaptım ben? Ön parçamı bu şekilde çıkarttım. Ve şurada kol takma işareti var önde. Bunu muhakkak şöyle hafif böyle bir çıt atıyorum buraya işaret olsun diye, arka tarafa da geçsin diye. Daha sonrasında arka kalıbımı yerleştiriyorum. Yine ne yapıyorum? Kumaş katıydı. Modelimde neydi? Arkada dikiş olmadığı için kumaş katına bu şekilde yerleştiriyorum. Bu şekilde iğneledim. Ve yine birer santim pay veriyorum arkadaşlar. Eğer arkası dikişli olmuş olsaydı nereye koyacaktık? Kumaş kenarına koyacaktık arkadaşlar. Şimdi yetişkinlerde özellikle tunik yaparken arka ortasına dikiş olması iyi oluyor arkadaşlar. Oturup kalkarken kumaş esneme yapabiliyor. O yüzden dikiş yaptığınız zaman o dikiş esnemeyi önlüyor. Evet, bu kumaşımızı da şöyle atalım. Evet, şimdi arka parçamı da çıkartmış oldum. Şimdi neyimiz kaldı? Ön ve yakalar kaldı arkadaşlar. Evet. Pardon, kollarımız kaldı. Ön arkayı kestik. Şimdi kolumuz kaldı. Şimdi kolu yerleştirmeyi size hem de anlatmak istiyorum. Kolda önemli bir detayımız var. Şimdi ben şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bir düz boy iplik işareti var, ok şeklinde. Şimdi bu düz boy iplik işareti ne işe yarıyor? Bunu tekrar bir üstünden geçelim. Kursta anlatmıştık aslında bunları. Şimdi tekrardan ben anlatmak istiyorum. Ee, düz boy iplik işareti arkadaşlar kumaşın yönünü gösteriyor. Şimdi bakın şuradan bir tane başına iğne yerleştirdim.
Benim kumaşımın burası düz olduğuna eminim. Bunu kumaş kenarından da yapabilirsiniz bu işlemi. Benim bu çizgim düz. Şimdi bakıyorum buradan payım var, buradan da var. Her tarafından payım olduğuna eminim. Şimdi buradan tutuyorum arkadaşlar. Buraya kadar ölçtüm. Kaç geldi? on altı geldi. Geliyorum buradan da aynı şekilde, şu şekilde on altı santim ölçtüm. Hafif kaydırıyorum. Evet. Bakıyorum buradan ölçüyorum. Evet, tam on altı santim bu şekilde işaretleyerek yaptım. Şimdi bunu yapma amacımız arkadaşlar, kumaşımız ister çizgili olsun, ister çizgisiz olsun. Ee, her zaman kalıbımızı düz boy ipliğine göre yerleştirmek zorundayız. Diyelim ki siz bu kalıbı tuttunuz, bu şekilde yerleştirdiniz. Bakın kumaş çizgili olduğunu düşünün. Çizgiler ne olur? Kolu taktığınız zaman sürekli çizgiler yan yan döner değil mi? Aynı zamanda da kolda sarma yapar. Yani kolunuzu sarar. Bunu önlemek için her zaman için düz boy iplik işaretine göre yerleştiriyoruz. Yani biz ne diyoruz? İster kumaş çizgili olsun, ister çizgisiz olsun. Her zaman bu şekilde düz boy ipliğine göre yerleştirmek zorundayız. Şimdi ben burayı tekrar ölçüyorum. Kaç geldi? on altı nokta iki. Geliyorum. Buradan da aynı şekilde on altı nokta ikiyi işaretledim. Bu şekilde ve iğneliyorum. Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi yine aynı şekilde birer santim paylı şekilde şöyle kesiyorum. Evet. Şimdi bakın çift kat kumaşa yerleştirmiştik. Buradan iki kolum da çıktı. Benim burada bir de kol takma işaretlerim var. Bunları muhakkak alıyorum. Bakın. Ve nasıl alıyorum? Makasımı hafif böyle çıtlatarak. Ama sizler kurslarda nasıl yapıyordunuz arkadaşlar? Sabunla etrafından çiziyordunuz. Daha sonrasında altına, e, karbon kağıdını yerleştiriyordunuz. Sarı karbon kağıdını. Tekrar buradan ruletinizle beraber çiziyordunuz ki arka tarafa geçsin diye. Ben birer santim pay verdim. Prova gerektiren bir şey değil, riskli değil, e, benim açımdan. E, siz bildiğiniz için ben tekrardan teferruatına girmedim burada. Şimdi yakayı yerleştirmesini göstereceğim. Aynı zamanda bir de ufak bir cebimiz var.
Yakayı da yerleştirirken arkadaşlar bakın şöyle ikiye katladım. Bu şekilde. Daha sonrasında şu şekilde. Şurası yaka ucu arkadaşlar. Verevine verdiği yer yaka ucu. Düz olan yeri ise arkaya gelecek olan kısım arkadaşlar. Arka ortası yani burası. Bu da yaka ayağı. Ee, şimdi bu kesimi yaptıktan sonra muhakkak hazır kıyafetlere bakın arkadaşlar. Yakalar nasıl yapılmış. Ee, muhakkak hazır kıyafetleri inceleyin zaten. Fikir olur sizlere de nasıl yapıldığına dair. Şimdi bakın. İlk önce ben bunu yerleştirirken en çok yapılan hatalardan biri arkadaşlar böyle arka ortasına boşluk bırakmak. İşte veya şöyle çaprazlık bırakmak. Bu şekilde yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Bakın kumaşı katı katladım. Tam kumaşı katına sıfır bir şekilde bu şekilde iğneliyorum arkadaşlar. Ne eksik ne fazla olsun. Çünkü bu sefer fazla olduğu zaman ne oluyor? Yaka bedene oturmuyor. Yaka bu sefer fazla gelmiş oluyor. Sonrasında da çok uğraşmış oluyorsunuz. Şimdi bakın yaka ayağını da yine aynı şekilde, hani bunu düzeltmeye böyle çalışmayın. Çizgi nasıl veriyorsa ona göre yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın kumaş katına bu şekilde yerleştirdim. Burayı da yine aynı şekilde yaptım. Bu şekilde. Evet. Yine birer santim pay vererek kesiyorum. Şu şekilde. Ve arkadaşlar bu yakada yaka formu çok önemli. Özellikle hani yuvarlak, sivri olan taraflarına muhakkak dikkat edin. Ee, yani bir de yaka en görünen yer, yani göze batan yer. O yüzden dikimin de güzel olmasını istiyorsanız her şeyi en baştan güzel bir şekilde yapmanız gerekiyor. Gerek kalıp çıkartırken, gerek işte, e, kumaşa yerleştirdiğiniz çiziminde olsun, bunlara dikkat edin. Başında dikkat ederseniz sonrasında sıkıntı yaşamazsınız. Evet. Şimdi ben böyle yakamı çıkarttım. Şu an bitti mi? Bitmedi. Çünkü bu açıldığı zaman ne olmuş olacak? Yakanın alt tarafı. Bir de yakanın üst tarafı var. Ve aynı parçalardan birer tane daha çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakın yine kumaş katına şu şekilde yerleştirdim ben. Hiç kalıbı oynatmadan direkt paylı haliyle bu şekilde kesiyorum. Yine aynı şekilde bakın yaka ayağını tekrar yerleştirdim bu şekilde.
Yine yakanın şekline göre bakın döndürüyorum. Bu şekilde yaptım. Ve ne oldu? İki tane yakam çıkmış oldu. İki tane de yaka ayağım. Şimdi bir de neyim vardı? Benim küçük bir şeyim var, e, cebim var. Cebi böyle isterseniz süs olması açısından verevine de böyle yerleştirebilirsiniz. Verev neydi? Kumaşın eni burası, boyu burası, verevi ise burası, esneyen yeri. Ama biz esnemesinden dolayı değil de model olması açısından şöyle verevine yerleştiriyorum. Ve bunu da yine bu şekilde paylı, birer santim paylı şekilde. İsterseniz yakayı büyük yapabilirsiniz. Model kendiniz uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yapmış olduk. Ve ben parçalarımı tekrardan göstermek istiyorum ve tekrar bir özet geçmek istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şimdi modelimiz nasıl bir modeldi? Önden ve arkasından dikişsiz olan bir modeldi. Sadece önde ne vardı? Pat vardı arkadaşlar. Pat da nereye kadar? Hemen göğüs hizasında bir çalışma olacak. Ee, bu şekilde. Ne demiştik? Biz kumaşı çift kat yerleştiriyoruz ve boyuna yerleştiriyoruz. Daha sonrasında çift kat yerleştirme sebebimiz ne? Biz, e, kalıplarımızı çıkartırken her zaman yarım beden üzerinden çıkartıyor, çıkartıyoruz. Çift kat kumaşa yerleştirdiğimiz için açıldığı zaman ne ol-, ne oluyor arkadaşlar? Daha sonrasında bütün bir parça olmuş oluyor. Bakın arkayı da yine aynı şekilde yerleştirdim. Şu şekilde göstereyim size. Bakın açıldığı zaman ne olmuş oldu? Arka parçam bütün bir parça olmuş oldu. Ön parçamı açıyorum. Bu şekilde göstereyim size. Bakın. Önden de dikişsizde. Önde sadece pat çalışmam olacak. Bakın bu şekilde ön parçamı da ne yapmış oldum? Yerleştirmiş oldum. Bakın böyle. Biri arka, biri ön. Dikkat ederseniz arkadaşlar, önün kol oyuntusu daha fazla, yaka oyuntusu daha fazla. Arkanın ise yaka oyuntusu daha az. Kolda ise yaka oyuntusu daha az. Dikkat ettiyseniz. Arka ile ön her zaman birbirinden farklıdır arkadaşlar. Bunu derslerimizde zaten anlatmıştık. Bu bu şekilde. Zaten bunların birleştirmelerini sizinle tekrardan, e, paylaşacağım arkadaşlar size. Şimdi ne yaptık? Bakın burada benim kol parçam. Biri de altında zaten. Biri sağ parçam, biri sol parçam olmuş oluyor. Bu şekilde size kolaylıklar diliyorum. Daha sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.